Hadi gidelim aletler, yapacak bir işimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Pepe!
Hop zıplayın.
Hey gidelim.
Hop zıplayın.
Oh yeah, let's go.
Hop zıplayın.
Yavaşlama.
İzle.
İşimize very quickly.
Yaşasın.
Bunu hiç anlamıyorum. Bunları bir arada tutmak için çok fazla bant kullandım.
Aa, Bay Lopert, belki arabayı birleştirmenize yardım edebiliriz.
Hayır Manny, hayır, hayır. Bu arabayı ben birleştirebilirim. Onu ilk yapan da benim zaten.
Of course, elbette siz birleştirebilirsiniz Bay Lopert. Ama yardım edersek belki işiniz daha çabuk biter, değil mi?
Ha, komik olma Manny. Ben ve çocuklar bu arabayı kısa sürede birleştirip...
Aa, Leonard dayı.
Evet Lyle.
Belki de Manny ve aletlerin yardım etmesine izin vermeliyiz. Bu harika fikir Leonard dayı.
Ama onların yardımına ihtiyacımız yok. Biz Lopert'ız.
Aa, ama yarışın başlamasına pek zaman yok. Manny de tamir etme konusunda iyi görünüyor.
Ah, sanırım haklısınız çocuklar. Belki yardımlarını alabiliriz.
Manny! Yardımınıza ihtiyacımız var.
Üzgünüm, çok geç. Kendi arabamızı yapmalıyız.
Hayır, zamanımız var. Yardım edebiliriz. Yes, Uncle Manny.
Yes Pepe.
Bu doğru Rusty. O tekerlek tam arkaya gelecek. İyi karar.
Aa, sanırım burada direksiyon Bay Lopert.
İyi görünüyor çocuklar.
Bu jant kapakları tekerleklerde çok güzel duruyor Bay Lopert.
Aha. Bu değişik. İşleri yapmanın ilginç bir yolu.
Bütün yan panelleri de 5 santimlik vidalarla sağlamlaştırdık.
Çoğunlukla yıldız vidalarla.
İşte bu oldu.
Teşekkür ederim Manny. Yardımın için teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Hem de çok.
Yarış 5 dakika sonra başlayacak. Başlangıç çizgisinde görüşürüz.
5 dakika mı? Pepe'nin arabasını 5 dakikada asla bitiremeyeceğiz.
Hep beraber çalışırsak bitirebiliriz.
Biz de yardım ederiz. Çünkü siz de bize yardım ettiniz.
Haydi gelin ve düzeltin.
Vidala.
Sıkıştır.
All together we can work.
Birlikte çalışın.
Kes ve ölçü al.
Yassı yap.
Gel döndür.
Tam böyle.
Herkesin bir aleti var. Biz çalışalım.
All together.
Tamir edelim.
Yaşasın.
Harika görünüyor çocuklar.
Tam da zamanında.
Yerlerinize hazır. Başla!
Hadi.
Hadi.
Hadi başarabilirsin. Hadi.
Harikasın.
Evet, evet. Evet. Evet.
Yaşasın.
Harikasın. Başardın. Aferin sana Pepe.
Aferin sana. Aferin sana.
Teşekkür ederim çocuklar. Teşekkür ederim Manny dayı.
You're welcome Pepe. Bizim için eğlenceliydi.
Harika bir yarıştı Pepe. Teşekkür ederim. Neredeyse kazanıyordun. Evet, bu yüzden bunu almanı istiyoruz. Ben mi? Ama neden? Arabamızın tamirine yardım etmeseydiniz yarışı asla kazanamazdık. Aa, teşekkür ederim ama kupanızı alamam çocuklar. Önemli değil. Bizde iki tane var.
Ne de olsa onlar ikiz.